Yok. Ne var? Akıllı telefon. Onun dışında müzik aleti yok.
Ya anladım da işte cümle cümle yazmam lazım onu.
Sen aklına geldiği gibi o mantıkla istediğini söyle. Kısa kısa böyle olur. Şey yapayım mı hocam? Boksörler de yapıyor ya. Hani yapar.
Ha, yaparsın diye.
Bak zayıf yönünü düşün. <laughs>
İngilizce öğrenmek için neden hala kilometrelerce yol kat etmek zorunda kalalım?
Onu kısaltalım. İngilizce öğrenmek için neden hala bir yere gitmek zorunda olalım? Neden hala bir yere gidelim ki? Gibi.
Oradan sonrası?
Heh, ondan sonrasını işte yazamadım. Çocuk kafamı şimdi onu. Bunu bile zaten o sırada yazmaya çalışıyordum da. Neden hala bir yere gitmek zorunda kalalım? Artık telefonunuzda bir mesafede bir danışmana sahip olabilirsiniz.
Tamam sen çık, nefes al. Konuşamam ben bunu.
Niye konuşamıyorum?
Ya bana ne, git ya.
Haber veririm ben sana. Yok yok, hayır.
Sen oradaki o mantığı anlat.
Ya anladım da işte heyecanla yapıyorum.
İstiyorsan başka bir şöyle olsun olsun, tekrar tekrar çekim de yaparız.
Olmuyor. Doğaçlama yapamam ben.
Sıkıntı değil.
Bana ben ne dedim? Tek tek cümle vereceksiniz. O çocuk gibi söyleyeceğim dedim ben.
Ama ezberlemen için bir süre gerekir onun içinde. Böyle ben şimdi onu düzgün halde yazayım istiyorsan.
Yo, tek tek cümle olsa ben söylerim. Onları birleştirir.
Tamam, güzel, açı da güzel. Olur olur.
Hiçbir şey değil. Bay bay.
Fotoğraf makinesi, müzik aleti, alışveriş.
Ya.